Evet arkadaşlar, İlayda ile L Park'tayız. Şimdi sağ çizginin üstünde geldik, durduk. Ayarlarımızı yaptık, içeri giriyoruz.
Evet.
Evet. Ama bir terslik var.
Evet. Geriye gitmedim.
Evet, hizalamayı yapmadan, Dubai'yi hizalamadan tam sağ yapmıştık.
Evet.
O yüzden şimdi nasıl kurtar? Öne gitme hakkımız yok. Ne yapacağız İlayda şimdi?
Tam sol yapacağız.
Aynanı biraz daha indirebilirsin. Kaldırımı ve tekerini gör. Heh. Şimdi görüyor musun?
Evet.
Evet. Şimdi tam sol yaparak heh, önce kaldırımı kurtarıp sonra tekerimizi köşesine getireceğiz kaldırımın.
Evet.
Evet, şimdi kurtardık bak.
Çok güzel.
Şimdi topluyorsun bir çeyrek bir tam. Çok az daha.
Geriye gideceğiz.
Evet. Kaydırıp biraz daha tam köşeye geldi bak tekerimiz.
Evet.
Artık kaldırıma çarpma ihtimalimiz yok.
Evet.
Tekrar ne yapacağız? Tam sağ. Evet, çok güzel. Tam sağıyla artık kaldırımı kurtardık. Bakalım sol tarafı kurtaracağız mı?
Evet.
Evet. Çok yakın olduk.
Çok
O yüzden de
Aa,
solda boşluk var mı Dubai'ye?
yok. Yok hocam.
Çok az daha git bakalım. Kavramayla.
Çarpacağım.
Evet, dokunduk.
Evet.
Demek ki sınavı başarısız olarak bitirdik.
Evet. Bir de.
Evet, sonra ee, demek ki erken tam sağ yaparsak kurtarma şansımız çok zor. Evet, şimdi bir tespit yapalım. Çıkıp tekrar L parkı doğrusunu gösterelim bu sefer.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi tam sağıyla gene burnumuzu evet öne giderek çizgiyi hizalayalım.
Biraz daha öne gideceğim.
Tamam.
Tamam. Biraz geriye.
Evet, şimdi tekrar başa sardık. Dörtlerimizi açıp geri vitesi alıyoruz. Demek ki arka camda yavaş, hızlandırma.
Evet, hızlanıyor. Biraz.
Gene hizalamamızı
Şimdi oldu.
görünüyor mu ekranda?
Bir dakika şöyle. Evet, gözüktü.
Heh. Tamam. Şimdi tam sağ yapabiliriz artık.
Arka tekerimiz de tam kaldırımın köşesine doğru çok rahat bir şekilde kurtarıyor. Sonra solumuza bakıyoruz.
Hmm.
Evet, solumuzdaki dubalarda da gayet güzel boşluğumuz var.
İçeri bitireyim.
Sağımızda da aynı şekilde boşluğumuz gayet güzel toplayıp düz geri giderek ortadaki duba omuzumuza geldi miydi? Park başarılı.
Bitiriyoruz. Evet.
Tamam deyip onay alıyoruz. Sonra vites bir, dörtlümüzü kapatıp sağ sinyalle gene girerken aynamız dubayı biraz geçince durmuştuk. Çıkarken de aynamız dubayı geçmeden gene durup tam sağ yaparsak aynı açıyla dubalara çarpmadan tam sağ. Evet. Böylece sağ aynamızda kaldırımın hizasında bakın. Evet, kaldırımı ve dubalara çarpmadan çıkışımızı yaptık. Sonra durup sol sinyalle hocalar bindikten sonra tamam İlayda gidelim dediğimde evet hafif gaz verip direksiyonumuzu toplayıp yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi nereden gelmiştik biz? İkinci kavşaktan.
Yani buradan geldik. Evet.
Demek ki
Düz gideceğiz.
köye doğru, evet, adaya geldiğimizde düzeltip köye doğru düz gideceğiz arkadaşlar. Bir de rampa kalkışını da çekelim en azından.
Evet. Bunu da yapalım.
Evet, Rumeli Kafe'yi sağımıza aldığımızda sağ sinyalimizi veriyoruz. Çık biraz daha, kırmızıyı geç. Kamyoneti. Böyle eğer boşluk varsa boşluğa girebiliriz.
Hı hı.
Boşluk yoksa çizgiyi ortaya alıp böyle durabiliriz arkadaşlar. Çok girmene de gerek yok içeri.
Hı hı.
Çizgiyi böyle ortaya alıp sonra iki şey yapıyoruz. Vites bir, sol sinyal ve yol kontrolüyle. Evet, kavramada hafif gaz vererek çok güzel.
Kalkışımızı yapıyoruz. Sonra biraz bağırtıp vitesimizi ikiye alarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz İlayda. Bize bu faydalı bilgileri verdiğin için.
Ne demek? Rica ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar.